Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ise Instagram'da günlük elli ile yüz arası takipçi kasmayı anlatacağım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim hızlı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yapmanız gereken ilk başta bir sayfa oluşturuyorsunuz. Bu sayfa futbol sayfası olabilir, mizah sayfası olabilir, söz sayfası olabilir. Herhangi bir sayfa olabilir arkadaşlar. Ama önemli olan günlük düzenli olarak post paylaşmanızdır arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde kırk beş nokta iki takipçiniz var yani. kırk beş bin iki yüz. Gördüğünüz sayfa yaklaşık bir yıllık filandır arkadaşlar tahmini. Arkadaşlar şimdi sayfayı oluşturdunuz. Benim gibi söz sayfası oluşturdunuz değil mi? Oluşturduğunuz sayfayla ilgili beş adet postunuzu atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde şu şekilde postunuzu atıyorsunuz. Attıktan sonra beş adet postumuzu attıktan sonra arkadaşlar ekran kaydedicisini açıyorsunuz. Açtıktan sonra o ekran kaydedicisinin açtıktan sonra arkadaşlar videosunu alıyorsunuz. Paylaştığınız şeylerin, paylaştığınız şeylerin videosunu alıyorsunuz. Paylaştıktan sonra arkadaşlar buraya aldıktan sonra buraya Reels diyorsunuz. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar ben böyle bir şey hazırladım. En kral sözler bu sayfada diye. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar ben burada söz paylaşıyorum. Reklamını veriyorum yani. Reels olarak reklam veriyorum. Arkadaşlar buradan siz müzik ekleyeceksiniz. Ben eklemiyorum arkadaşlar. Direkt ekle diyorum. Buradan ön izleme diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ileri diyoruz. Buraya yapmanız gereken arkadaşlar, buraya sayfanızın adınızı yazıyorsunuz. Buraya sayfanın adını yazdınız değil mi arkadaşlar? Buraya böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya büyük harfler ya da küçük harfler elmas olur fark etmez. Takip ederek destek olabilirsiniz diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar akışta paylaşma diyorsunuz arkadaşlar. Eğer akışta paylaş derseniz bu paylaştığınız gönderiler takipçilerinizin önüne çıkar. Hoş olmaz. Takipçi kaybedersiniz daha çok. Buraya ilerle paylaş hemen arkadaşlar. Ardından hemen ana sayfanıza dönüyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu postun çektiğiniz ekran görüntüsünün aynısını tekrar bu şekilde paylaşıyorsunuz. İleri diyorsunuz arkadaşlar. İleri dedikten sonra buraya sayfanızın ismini yazıyorsunuz yine.
Yazdıktan sonra buraya şöyle aynı şeyleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Akışta paylaşma diyorsunuz. Arkadaşlar günlük ortalama Reels atma sayınız kaç olsun biliyor musunuz? Ortalama on tane videoyu geçmesin. Eğer on tane videoyu geçerse sayfanız spam olarak görünür, sıkıntı olur. O yüzden on tane videoyu geçmesin arkadaşlar. Paylaştıktan sonra videolar otomatik olarak buraya düşüyor gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu video on dakika sonra ortalama eğer bin izlenmeyi geçerse beş altı takipçi, eğer iki bin tak-, iki bin izlenmeyi geçerse on, on takipçi, eğer yedi sekiz bin izlenirse gördüğünüz şekilde on bin on iki bin izlenme videolarımız var arkadaşlar. on bin filan izlenirse arkadaşlar yaklaşık elli altmış takipçi gelecektir arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan elli altmış takipçi gelecektir. Ben iki tane postumu paylaştım arkadaşlar. Şimdi burada videoyu kesiyorum arkadaşlar. Videoyu kestikten sonra Reels'ler tuttuktan sonra tekrar videoyu göstereceğim arkadaşlar takipçilerin nasıl geldiğini. Evet arkadaşlar, videoyu böldüğüm yerden geldim. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar yedi kişi gelmiş. Hemen şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar videomuz tutmuş. Gördüğünüz şekilde yirmi dakika olmuş arkadaşlar. bin yedi yüz, bin dört yüz işte arkadaşlar toplam üç bin kişiye yakın arkadaşlar. Bu arkadaşlar on bine kadar çıkabilir yirmi dört saat içinde. Şey de olabilir arkadaşlar, belli olmaz. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz takipçimiz gelmiş arkadaşlar. Olay bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde G T yaparak bile G T yapmadan arkadaşlar böylelikle takipçi kasabiliyorsunuz. Biraz daha yenileyelim bakalım gelecek mi? Ne kadar çok izlenirse o kadar takipçimiz gelir arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.